Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi sekiz Eylül Cumartesi günü. Şöyle açtım fincanınızı. Evet, bir süslü böyle fotoğraf çekilecek sanki bir yere doğru ilerliyorsunuz. Yani böyle gelinle damadın çekildiği bir arkasında süslü bir yer olur. Aynı onun gibi bir yerde bir fotoğraf çekileceksiniz. Size hasretliklerden böyle bitmiş erimiş bir kişi var. Profilinize bakıyor. Fotoğrafınıza bakıyor. Yani e, özlediği zaman bir fotoğrafa bakan bir kişi var burada. Çok takdir göreceksiniz, öyle böyle değil. İşlerinizle, güçlerinizle, maddiyatınızla çok takdir göreceksiniz. Çok güvenmişsiniz, çok hayal kırıklığına uğramışsınız. Y harfi. İsminde, soy isminde Y harfi olan biri çok fazla hayal kırıklığına uğramış. Günden güne, günden güne kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Takı konuşmaları olacak. Bir erkek bir karşısındaki kişiye soracak, beklentin nedir, ne istiyorsun, ne e, yani ne gibi düşüncen var diye bir düşüncelerini alacak. Karşı tarafta olumlu verecek. Yani olumlu bir cevap verecek gibi gözüküyor. Neye gücünüz yeterse. Cevap bu. Yani neye gücün yeterse o. Yani ben işte yüz tane istiyorum, on tane istiyorum diye bir şey ağzından çıkmayacak. Huzurunu düşünen bir bayan yüzü çıktı. Huzurum önemli. Takı nasıl olsa olur gider diye. Yanlış bir evlilik yaptığınızın sonradan farkına varmışsınız. İş işten geçmiş. Şu an bir evlenmek bir dert, boşanırken ayrılırken bir dert. Şimdi onun bir süre alacak, zaman alacak senin için. Yuvadan uçan bir erkek yüzü çıktı. Hemen bir iki aya kadar hanesi ayrılıyor. Aile evinden başka bir haneye doğru gidiyor. Her gün yeni bir heyecanlar olacak hayatınızın içinde.
Geleceğinizi yaşınız, yaşınız olgunlaştıkça geleceğinizi daha çok düşünmeye başlamışsınız. Bana gençlikte para lazım değil, yaşlılıkta bana para lazım diye. Yatırım yapacaksınız, birikim yapacaksınız. Bir kere arayıp sormayan bir arkadaşınız var. Durumunuz iyiyken ve e, yedirirken, için, içittirirken, gezdirirken sizin dibinizde olanlar şu an artık tamamen sizin hayatınızdan gittiği gibi bir mesaj da atıp da nasılsın, iyi misin, e, nasıl yaşantın, her şey yolunda mı diye bir mesaj atan yok. En çok buna çok kızıyorsunuz. Çok üzülüyorsunuz. Yanlış arkadaşlar, yanlış dostlar seçtiğiniz için. Bir bayan bir bayana beddua etmiş. Ah etmiş yani. Çok kısa sürede ahı çıkmış. Dibin dibinde olan bir bayan yüzü çıktı. Ne yuva kalmış, ne para kalmış, ne bir şey kalmamış. Arkasında bir ah var. Kendi mesleğinizi sergileyeceksiniz. Sizdeki hünerleri kendiniz keşfedeceksiniz. Aslında sizin yapamayacağınız bir iş yok. Şu an yaptığınız ayrı bir iş. Bir tane daha iş, sizin kendi bir işleriniz var yapabileceğiniz. Dört kişiyi gidip böyle bir otobüsten alıp geleceksiniz terminalden. Yolcu geliyor. Dört tane misafir. Hep böyle iki üç aile aynı hanenin içinde yaşamak zorunda mıyım diyorsunuz. Yani hep böyle iki aile, üç aile yaşıyorsunuz. Dönem dönem. Hanenin içinde. Boşanan geliyor anne evine. Başkalarının yaşantısını gördükçe, lüksü gördükçe oturup ağlayan bir genç var hanenin içinde. Biz neyi hak etmedik diye. Zamanla kendinin de olacak, kendi azimleriyle olacak. Bu lüks, yaşantı, güzellik. Kendi azmiyle olacak.
Evden bir üretim yapacaksınız siz. Hep eve gelen birileri olacak. iki üç kişi gelecek sabah, akşam gidecek. iki üç kişi gelecek, akşam gidecek. Yani e, bu yanınızda çalıştırdığınız kişiler de olabilir. Evde bir şeyler de yapıyor olabilirsiniz ama evden bir çalışmalarınız hala devam edecek. Yerini bulmuşsunuz siz. Yani satış yerini bulmuşsunuz. İyi bir anlaşma yapmışsınız orada. İyi bir anlaşma yapmışsınız. Evden çalışıyorsunuz. iki üç kişi. Hem de çok mükemmel bir şekilde para kazanacaksınız. Öyle böyle değil. Evet, aranız çok iyi eşinizle. Ama işlere güçlere kafayı çok takmışsınız. Öyle böyle değil. Başkalarının sizi üzmesine müsaade etmişsiniz. Anlayışsız kişilerden uzak duracaksınız. En yakınınız da olsa anlayışsız kişilerden uzak duracaksınız siz. Kendi çizdiğiniz hayata doğru ilerliyorsunuz. Her bir hayata böyle bir birilerinin hayatına zarar ver, zarar verip gitmiş bir erkek yüzü çıktı. Geride bıraktığı üç tane bir bayan yüzü çıktı. üç ağlayan bayan ama yanında da her hanede de ona ait birbirini görmeyen oğlu ya da kızları var. Geçimsiz bir kişi. Bundan uzaklaşacaksınız. Kendi e, çare, başınızın çaresine bakacaksınız. Siz biriniz zaten kardeşlerinizi tanımıyorsunuz. Farklı şehirlerde ama aynı soyadı taşıyorsunuz. Bir anda karşınıza çıkmayı planlayan biri var.
İçinize akıttığınız çok gözyaşlarınız var. Sizin elinize bakılmasını istemiyorsunuz artık. Herkes sizin elinize bakıyor gibi maddi yönden. Sizin her şeyiniz özel olacak. Yani okulunuz olabilir, eviniz olabilir, ne bileyim yaşantınız, doktorunuz olabilir. Yani özel bir şeyleriniz olacak hep. Kendinize özel. Papağan gibi bir şey alıyorsunuz hanenize. Hayatınızı sürekli değiştirmenizi isteyen birileri var. Sizi bir grubun içine sokmak istiyorlar ama girmek istemiyorsunuz. Geri, geri çekilmişsiniz. Çünkü girdiğiniz anda oradan çıkamayacaksınız. Bir şeylere çok merak sarmışsınız. Orada devamını getireceğiniz bir şeyler var. Siz bir şeyler sordukça karşınızdaki kişi terliyor. Sizin bir imza atmanız, bir evlenmeniz ya da biriyle aynı eve geçmeniz sizin oğlunuzdan, kızınızdan, herkesten koparmış. Herkesten uzaklaşmışsınız. Hiç istememişler yani onlar sizin evlenmenizi. Dilinin ucuna kadar gelip gelip geri çekilen bir bayan var. Sizin aile dostlarınızdan sanki bir talip var. Bu kız evim, erkek evim ama dilinin ucuna gelip gelip geri çekiliyorlar. Hani biz çok iyi anlaşıyoruz. Bunlar da iyi anlaşırlar. Yani aynı yolda yürüsünler, eş olsunlar birbirlerine diye. Yani söyleyemiyorlar da hani dostluğumuz bozulmasın diye aslında. Çok yorulmuşsunuz. Sorumluluğunuz çok fazla. Bir kişinin çalışmasıyla dört kişiye bakıyorsunuz, beş kişiye.
Hiç yüzünden gülücükler eksilmeyen bir bayan yüzü çıktı. Sanki sürekli her şeye kahkaha atıyor. Sinirler alınmış. Siz normal e, çalışmalarınızı devam ettirdiğiniz sürece, yani sayılıp sevilmeyeceğinize, bir yerlere davet edilmeyeceğinize eminsiniz. Ben bir yere varamam, ancak karnımı doyururum, ancak haneme bakarım. Ama benim ailemle de çevremle de aram kopuk olur diye düşünüyorsunuz. Başka bir işler deneyeceksiniz. Farklı bir işler yapacaksınız. O da nasip olacak size. İyi kazandıran bir işler kendi işinizde yapabilirsiniz. Yüz vermediğiniz kişiler var. Üstüme yıkılmasınlar diye maddi manevi. Çok fazla cevap da vermiyorsunuz. Ee, yani o konulara girmek istemiyorsunuz. Gelmesinler, etmesinler, bir beklentileri olmasın diye. Çok büyük bir cami gibi bir yere gideceksiniz. Göreceğiniz, e, gideceğiniz yerler sizde iz bırakacak. Çok özel ve güzel bir yerde gideceksiniz. Yola gideceksiniz ama büyük bir cami gibi bir yer. Size ufak ufak bir şeyleri anlattıkça kendi kendinizi yiyip bitirmişsiniz. Niye daha önce söylemedin diye. Ufak ufak bir şeyleri oğlunuz ya da kızınız bir şeyleri anlatmış. Kendi hayatıyla ilgili. Keyfine çok düşkün bir erkek yüzü çıktı. Keyfi bozulmasın da kime ne olursa olsun diye düşünüyor. Yani benim keyfimi bozacak, rahatımı bozacak hiçbir şeye yokum diye. Bir kaş ektirme gibi bir şey yapacaksınız siz. Sedyenin üstündesiniz. Ve yüzünüzde bir şeyler yaptıracaksınız. Cesur bir kararlar vereceksiniz.
Çok önemli konuşmalar olacak. Çok önemli kararlar vereceksiniz. Öyle böyle değil. Sizi mutlu edecek bir e, hediyeler geliyor. Sizin hoşlandığınız bir hediyeler var. En çok neyi seviyorsanız onları alıp getirecekler size. Sürekli ben öleceğim, ben öleceğim diyen kim bu hanede? Hiçbir şey yok. Birazcık ufak bir tedavisi var. Ama ölüm korkusu sarmış sanki. Ben öleceğim, ben öleceğim, sürekli bu kelimeyi söylüyor. Ölüm korkusu sarmış. Kapınıza bir köpek alacaksınız. Hem kulübe geliyor hem de bir köpek gelecek kapınızın önüne. Kendi özel hayatınızla ilgili daha çok fazla böyle eğlenmeye veriyorsunuz kendinizi. Gezip tozmaya veriyorsunuz. Ama bu sefer işinizi aksatıyorsunuz. Kazançlarınız düşüyor. Çok memnunsunuz. Birinizin e, kendi eşinizden çok memnunsunuz. Dört dörtlük. Size de çok düşkün. Çıktığınız kişiyi baştan böyle bir aile olarak bilerek bir tanışma olacak aslında. Bilinçli olarak ilerleyeceksiniz. Adı duyulmuş bir aile var. Yani zengin olduğunu bile bile o kişiyle aynı yolda yürüyeceksiniz. Evlilikle sonuçlanacak. Sizin kendi kan bağınızda olan birilerinin e, gözü var sizde. Açılmamış, konuşulmamış konular ama açılmayacak da zaten. Ama gözü sizde, farkındasınız. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.